Evet. Gıdım kanalımıza hoş geldiniz. Hoş geldiniz. <laughs> Gıdım kutumuzdan çıkanlar bugün. Gördüğünüz gibi çok fazla oyuncak var. Ve biz hangilerini seçeceğimizi bilemedik. Şimdi arkadaşlar ben kendimkini aldım. Bu LOL Surprise Deluxe Present Surprise. Yani bunun içinde ilk bir katman var bunu açtıktan sonrasında. Onun içinde toplar var. Onların kıyafetleri, ardından şişeleri falan çıkıyor. Onun altında başka bir layer var. Yani kısım bölüm var. Orada da yanlış bilmiyorsam köpük var. Gülbanu sen kendinkini seç.
Arkadaşlar ben de parfüm laboratuvarı seçtim.
İkimizinkisi de pembe çıktı ama. Şimdi Gülbanu sen başla açmak bu kendinkine.
Ben başlasam olur mu?
Tamam ben başlayayım. Şurayı kesiyorum. Oh, burada başka bir şey varmış. Herhalde bu hareket ettirilmesin diye. Arkadaşlar bunları buraya koyalım. Şimdi devamını açalım. Şuradan şöyle. Wow!
Wow!
Bunlar, bu maviler sanki steel blue, yani teal mavisi.
Wonderful.
Bunlar böyleymiş. Pembelerin bir kısmı simli, öbür kısmı ise normal pembe. Bu ikisinde de öyle. Gülbanu sen bir tane seç aç.
Ben pembe seçmek istiyorum. Çünkü en sevdiğim renk <laughs> pembe arkadaşlar.
Really? Sen aç. Ben de kendimkini aldım senden sonra açmak için. Veya ben kendim birazcık... Ha, ben bunu açacağım veya. Ben merak ettim bunu.
Arkadaşlar açtım. Şimdi içini açıyorum.
Woo!
Aa! Üst çıktı arkadaşlar. Ne güzel.
Pijama takımı gibi o.
Evet, pijama takımı gibi.
Ama bence değil. İçinde de çok güzel konfetiler çıktı arkadaşlar. Atalım havaya. <laughs> Şimdi ben kendimkini açacağım.
Oo, benimkisi kumlu çıktı.
Bu kumları ne yaptırılıyor?
Hayvanları tuvaleti için <laughs> yaptırılıyor. Evet, doğru öyle oluyor.
Peki içinde bir şey oluyor mu onların? Aa, ne çıktı oradan?
Oluyor. Gözlük. Böyle. Çok yumuşak.
Acaba bu LOL hangisi olacak? Aldım maviyi. Şimdi açıyorum.
<laughs>
Şöyle bakın.
Aa!
Arkadaşlar bunda da kum çıktı.
Ters çevirip açmaya çalışsana, almaya çalışsana hepsini eline. Aa, seninki öyle çıktı. Bence o hayvan için.
Ne olabilir acaba? Şuraya koyalım.
Aa!
Aa,
Ayakkabı.
ayakkabı arkadaşlar bakın. Sandalet gibi.
Öbür parçası da burada. Şuraya koyalım.
Bunu bir gün bile elleyebilirim. Yumuşacık.
Super! Konfeti çıktı içinden.
Konfeti.
Burada su şişeleri, sulukları.
Çok renkli.
Evet.
Bence renkli birisi olacak. Ben de pembe açacağım.
What?
Zaten sona da pembe kalmış arkadaşlar. Birlikte açalım mı?
Bu sefer olur.
Oo.
Aa, bende bir tane top çıktı. Kum topu. Şunu da aç Gülbanu konfeti çıkarsa herhalde diye.
Aa, ikinci yüz çıktı.
Aa! Herhalde o yedek
Ya da elbise. Arkadaşlar 3 tane konfettili topumuz çıktı. O da hep konfettili olanlar hep pembelerdeydi. Mavilerde ise evet.
kumlular çıktı. Ha, böyle oluyormuş aslında, güzel kalıp olur bunlardan.
Aslında bunlar bu üstü alt şişeye bayağı bir benziyor rengi.
Evet, Gülbanu şimdi biz bunları buraya koyalım. Ve drum'ı açtık. Aa, bir katman daha mı var yoksa? Yok. Oh.
Arkadaşlar bakın böyle şeyler çıktı.
Onlar stickerlar herhalde. Açsana bir onu.
Açalım bakalım.
Wow. Gerçekten de güzelmiş.
Açalım bakalım ve ne öğrenelim.
Şuradan keselim bence.
Böyle şeyler çıktı.
<laughs> Şimdi burada da köpük var.
Ve bu böyle bir sticker çıktı.
Peki guide'ı çıktı mı?
Gaydı da çıktı.
Hayır, guide dediğim bebek guide'ları ama neyse.
Çıkmadı.
Herhalde köpüğün içinde çıkacak. Çünkü
Evet, sürpriz olmasını istemişler herhalde.
veya böyle açmayalım. Sen aç. Benim yerime.
İki katmış. Ve hangi renklermiş? Su yeşil.
Maviye benzer su yeşili rengi, mavi ile yeşilin karışımı olan su yeşili rengi ve beyaz renk. Bunun çözülmesi için kullanmamız gereken şey su. Arkadaşlar bebeğimiz burada. Gülbanu bu bebek. Bebek bu Gülbanu.
Çekiç getireyim mi?
<laughs> Çekici olunca su getireceksin.
<laughs> Haydi aşağıya aşağıya. Aşağıya indir. Aşağıya.
Şimdi hala sütü kaldı. Gülbanu! Gülbanu öyle yapma sen.
Bekle bekle. Yavaş yavaş altı aşağıya.
Sen indir, sen indir.
Büyük bir başarı. Açık dur. Hadi hadi.
Evet, büyük an geldi. Gülbanu geri sayıma başla.
3, 2, 1, 2, 1.
Oo!
Uh-oh, stinky.
Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi köpük arka taraftaki yeşil tarafta bitmiş bile. Beyaz kısmı kalmış. Bunları herhalde parçalayarak çıkartmak en iyisi olacak.
Yes! Yes!
Ha, burada duracağı yer. Şimdi hepsi çözüldü. Burada aksesuarları var. Burada gördüğünüz gibi kutu var. Açmak zor olacak. Arkadaşlar bunları açtım. Şunu şöyle kenara çekeyim.
Wow, bu Miss Party arkadaşlar. Burada şimdi eşyayı açalım. Bir eşya var burada. Bu Miss Party'nin yazısı üstünde yazıyor. Yanlış bilmiyorsam bu böyle getiriliyor, böyle takılıyor arkadaşlar. Ve sonuncusu da onun hayvanı. Bu normal mi bunun böyle <laughs> çıkması? Köpeği. Bunun içinden çıkan. Suya konulunca bunlar renk değiştiriyor soğuk suya konulunca.
Amazing!
Böyle çıktı Miss Party. Arkadaşlar soğuk suyumuzu getirdik. Gördüğünüz gibi buzlar hala da erimedi. Şimdi bu Miss Party'nin ayakkabılarını çıkartıp içine sokalım. Şimdi hayvanımızı attık. Arkadaşlar hayvanımızı. Burada Miss Party var. Onun köpeği de herhalde o da Mrs. Party. <laughs>
Yeah! Arkadaşlar nasıl çıktığını gösterelim mi? Şöyle çıkabiliyor. Bakın. Elime de geçmedi.
En sıcak olduğundan. Bunda ise beyazın üstünde pembe çizgiler var. Arkadaşlar böyle oldu bu Miss Party. Göstermiştik önceden hayvanını size. Hayvan da böyle olmuştu. Elinde bir de bu var. Şişesini takmaya gerek yok. Göstermiştik, böyleydi. Böyle oluyor. Gülban seninkileri geçelim.
Okay, here we go. Şimdi arkadaşlar sıra bana geldi. Ben bu harika kutuyu açacağım. İçindekiler burada yazıyor. Şimdi içini açıyorum.
Burada şekerli parfüm bazı var.
Hangisi şekerli parfüm bazı?
Üstünde mor yazılı olan şekerli parfüm bazı.
Yani bunlar.
Bu oluyor.
Evet bu.
Tamam. Çiçekli parfüm bazı ise bu oluyor. Bu şekerli olan çünkü.
Spatula lazım, yani bu oluyor da.
Spatula.
O değil. Öbürü. Hemen yanındaki bu.
Spatula.
Spatula. Pipetler. 4 tane pipet olması lazım.
1, 2, 3, 4.
Kırmızı renklendirici.
Bu kırmızı renklendireceğim.
30 mililitrelik küçük deney kabı. Bu 30 mililitrelik oluyor. Şurası tamamen kapı.
30 mililitrelik deney kabı.
50 mililitrelik kaplı ölçek deney kabı.
Bu da 50. Şurada yazıyor arkadaşlar.
3 tane tıpalı parfüm tüpü.
Hazır. Bunlar.
Bir tane karıştırma çubuğu.
Bu karıştırma çubuğu.
Bir huni.
Mor, bu mor huni.
Sprey şişesi.
Sprey şişesi.
Filtre kağıdı. Yeni peçete olarak düşünüyorum. Bunlar oluyor onlar.
Bunlar filtre kağıdı.
Filtre. Mumsu baz.
Mumsu baz.
Şu oluyor.
Evet, mumsu baz.
Tahta çubuklar.
Tahta çubuklar.
Kağıdı.
Burada kalpler yıldızı var.
Etiketler.
Burada
Karton kutu. Şurada.
Şurada.
Şu oluyor karton.
Şu altlarında.
Kireç. Kireç taşı poşet yani oluyor.
Kireç.
Tebeşir kalıbı.
Tebeşir kalıbı.
Plastik kap.
Bu da tahminimce plastik kap.
Ve sona kalan da eldiven.
Evet. Yumuşacık var.
Evet.
Evet.
Bugünkü videomuz da bitti.
Bugünkü videomuz da bitti.
Arkadaşlar abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve neler yaptıklarımızı tekrar gözden geçirelim. Gülbanu kendi parfüm laboratuvarını açtı. Ben de Deluxe Surprise'dan bir tane açtım. Ve söylediğim gibi abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.